Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sertaç Hoca. Şimdi silindir ile ilgili soru çözümlerimize devam edelim isterseniz. Soruyu bir inceleyelim. Yol yapımında kullanılan silindir biçiminde tekeri. Hatırlarsanız ilk dersimizde zaten buna benzer bir şey söylemiştim. Bu asfalt e, makinelerinde falan kullanılan şeyler vardı asfaltlamak için. Yani asfaltı zemine yapıştırabilmek için silindir şeklinde bir makine vardı. Ondan bahsetmiştim. Zaten onun sorusu da geldi şu anda. Yol yapımında kullanılan silindir biçimindeki tekeri olan aracın taban yarıçapı iki metreymiş. Şimdi şuraya biz bir çizmeye çalışalım isterseniz. Nasıl bir şekil oluşacak? Şöyle ee, ve şu şekilde bir çizelim ve ondan sonra bunları şu şekilde bir birleştirelim. Anlaştık mı? Taban yarıçapı kaçmış? iki metreymiş. Peki uzunluğu ne kadarmış? Uzunluğuna baktığınız zaman uzunluğu da beş birim şeklindeymiş. Şöyle baktığımda burada iki birim olacak. Anlaştık mı? Yani böyle bir şekil. Şimdi diyor ki silindir yirmi tam tur attığında düzelttiği bölgenin alanı ne kadardır diye söylemiş. Şimdi öncelikle ben bir tam tur attığında ne kadar alanı kapladığını bir bulayım. yirmi ile çarptığım zaman zaten yirmi tam tur attığında ne kadar alan kapladığını bulurum. Şimdi bir tam tur attığında ne kadar alan kapladığı açıldığı zaman yandaki bölgenin, yandaki dikdörtgen bölgenin e, alanının ne kadar olduğuyla alakalı değil mi? Yani bunun yüzey alanı, yan yüzey alanı ne kadarsa bir tam tur attığında o kadarlık alanı taramış olacak. O zaman ben bunun yan yüzey alanını bulmaya çalışacağım. Şöyle açıyorum yan yüzeyini. Şurası beşti. Peki buranın uzunluğu kaç olacaktı? Şuradaki silindirin çevresi ya da buradaki silindirin çevresi ne kadarsa o kadar. Yani iki çarpı pi çarpı r. Çarptığınız zaman burayı on iki mi gelecek cevap? Şurası da on iki geliyormuş. Yani buradaki kapladığı alanımız ne kadarmış? beş çarpı on ikiden altmış e, metre karelik yer kaplıyormuş. Bir tam tur attığı zaman. Ben buradaki altmışımı da yirmi ile çarparsam şayet neyi bulmuş olacağım? yirmi tam tur attığında ne kadar bölgelik alanı taradığını bulmuş olacağım. Bu kadar basit. O zaman yirmi ile çarptığım zaman on iki, iki tane sıfır ekledim. bin iki yüz metre karelik alanı zaten taramış oluyor, düzeltmiş oluyor. Bir sonraki sorumuza geçiş yapabiliriz. Diyor ki kenar uzunlukları sekiz santimetre ve yüksekliği on beş santimetre olan kare dik prizmanın içerisinde en büyük hacimli silindir yerleştirilirse alanını ve hacmini bulunuz. Şimdi öncelikle kenar uzunlukları sekiz ve yükseklik on beş. Şöyle bir kare yerleştirelim buraya. Daha sonrasında on beş birimlik şöyle yukarı. Ay.
Şöyle bir şekil elde edeceğiz değil mi? Şöyle baktığınız zaman şunları böyle birleştirdiğiniz zaman böyle bir şekil elde ettik. Kenar uzunlukları şöyle yazalım. Burası da sekiz, burası da sekiz, şurası da sekiz. Yüksekliğimiz ise on beş. Şimdi bunun içerisine ne yerleştirmek isteniyor? En büyük hacimli silindiri yerleştirilmemizi istiyor. Şimdi silindirimize bir bakalım nasıl yerleştireceğiz. Şuraları tam teğet geçecek şekilde bir şekil olması lazım. Buradan da yine aynı şekilde şuralardan teğet geçecek şekilde bir şekil olması lazım. Ve bunlar şu şekilde birleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Bunun yüzey alanını ve hacmini istiyor. Öncelikle ben yüksekliğimi buldum. Yükseklik zaten bu e, kare dik prizmanın yüksekliğiyle aynı değil mi? O zaman on beş derece, on beş gelmeyecek mi? on beş santimetre gelecek. Peki yarıçapımız kaç gelecek ona bir bakalım. Bak buradan buraya olan uzaklık kaçtır? sekiz değil mi? O zaman bu orası çap olduğuna göre yarıçapı dört gelmek zorunda kalmayacak mı? Aynen öyle. Şimdi hacim en basitiydi. Öncelikle bir hacimi bulalım. Hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanı ile yüksekliği çarptığımız zaman hacmini buluruz. Taban alanı iki çarpı üç çarpı pi üç, ala, üç yerine pi alalım mı bu sefer? Anlaştık mı? Yani ona da alışalım. iki çarpı pi çarpı r dediğimiz şey dört çarpı yüksekliğimizde on beş olduğunu biliyoruz. Pardon arkadaşlar ya. Kafa gitti. Özür diliyorum. Burada şöyle bir şey yapacağız. Ee, burada uzunluğunu bulmaya çalışmıyoruz ki. Biz alan bulmaya çalışıyoruz. Pi çarpı r kare çarpı h'tır. Yani pi çarpı r kare dediğim dördün karesi on altı çarpı yüksekliğimiz de on beş. Bunları çarptığımız zaman gelecek. Kaç geliyor buradan? iki yüz kırk pi şeklinde geldi bizim hacmimiz. Şimdi yüzey alanını bulalım. Şuraya yazalım. Yüzey alanı kaçtır diye sordukları zaman bunu nasıl bulacağız? Öncelikle yan yüzeyimizi belirlememiz lazım. Ben şöyle uyduruktan bir çiziyorum. Yanda bir dikdörtgen oluştu. Yükseklik on beş. Uzunluğu bir belirleyelim. Uzunluğumuz şuradaki dairenin buradaki dairenin uzunluğu değil mi? Ee, yarıçapı dört ise iki çarpı pi çarpı r'den sekiz pi gelecek. Şurasının uzunluğu sekiz pi şeklinde geldi. Peki ben burayı çarptığım zaman kaç gelecek? on beş ile sekizi çarparsanız şayet iki ile çarpsak otuz, dört ile çarptık yüz yirmi şeklinde geldik. yüz yirmi pi geldi. Artı bir de alt ve üst kapağımız var. Bir tanesini bulup iki ile çarpsam olabilir. Burasının alanı kaçtı? Pi çarpı r kareydi on altı pi. iki tane var bundan. otuz iki pi şeklinde mi geldi? otuz iki pi'yi de eklediğimiz takdirde burası kaç gelecek? yüz elli iki pi şeklinde gelecek arkadaşlar. Evet, bunu da bulmuş olduk. Devam edelim bakalım.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman iki tane soru sormuş aslında bize. Biz bunu ikiye ayırarak yapalım isterseniz. İlkini şu kalemimizi alalım. A B etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle elde edilen silindirin alanı. Şimdi A B etrafına döndüreceğiz. A B'yi sabit bırakacağım bak bu sefer. Şöyle bir şekil mi oluşacak? Şuraya biraz ufak çizmeye çalışayım. O şeklin aynısının. Burası beş olacak. Burası üç olacak. Ve ben kimin etrafına döndüreceğim? A B. Buraya bir mil taktığınızı düşünün. Böyle döndürdüğünüz zaman bir alan tarayacak burada. Taradığı alan nasıl bir alan olacak? Şöyle bir kısım olacak bak. Dikkat edin. Buradaki uzunlukla oradaki uzunluk birbirine eşit. Şöyle çektim, böyle çektim. Buradaki uzunluk da eşit. Şöyle bir silindir oldu gördüğünüz gibi. Benden bunun hacmini ve alanını istemiş. Hacim çok basitti. Hacmi bulalım. Ee, buradaki taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi taban alanımız şurası değil mi? Yarıçap zaten burada üç geldi. Şurası da üç, burası da üç. Pi çarpı, pi'yi üç alalım burada. üç çarpı r kare dokuz yani üçün karesi çarpı bir de yükseklik. Oradan da beş mi gelecek? E bunları çarptığımız zaman şuna şunu çarpsak kırk beş, kırk beş ile de üçü çarptığımız zaman yüz otuz beş şeklinde gelecek. Hacmimizi bulduk. Alanı bulalım. Şimdi ben burayı açtığım zaman bir kere yükseklikle beş ile artık e, tekrar tekrar çizerek yapmıyorum, aklınızda bulunsun. Buradaki yüksekliğimiz beş. Bir de burayı açtığımız zaman şuranın uzunluğu, çevre uzunluğu kadar bir uzunluk gelmeyecek miydi? E orası ne olacak o zaman? Çevresi iki çarpı pi çarpı r. R dediğimiz kaç? üç. E şimdi ben burayı çarptığım zaman zaten otomatikmen neresi gelecek? Yan yüzey alanı gelecek. Artı diyeyim, devam ettireyim. Bir de buradaki iki tane kapağınız var. Orası da pi çarpı r kareden üç çarpı dokuz. Yalnız iki tane var alt ve üst kapak olarak iki ile çarpıyorsunuz. Şimdi buraya baktığınız zaman işlemimizi yapalım. on, burası doksan mı geldi? Artı buradakileri çarptığımız zaman kaç gelecek? elli dört şeklinde gelecek. Bunları topladığımız zaman yüz kırk dört şeklinde geldi cevabımızda. Şimdi B şıkkına geçiş yapalım bari. Şimdi B şıkkına geçiş yaptığınız zaman gençler soruyu inceleyin. Bu sefer B C etrafında, yani şuradaki kısmın etrafında döndürme yapacağız. Hadi onu da uyduruktan dediğim gibi bir çizelim şöyle. Şimdi buranın etrafında döndürüleceğine göre bu sefer oluşacak silindir şöyle bir silindir olacak. Tamam mı? Her ne kadar güzel çizememiş olsak da böyle bir silindir. Hani e, marketlerde satılan o grevyer peynirler falan var ya, ya da eski kaşarlar büyük tekerlek halinde, ona benzeyen bir şekil elde ettik. Merkez noktamız burası. Şurasının uzunluğu beş ve yüksekliğimiz üç gelecek. Şimdi hacmi bulalım.
Hacim ne gelir? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımız nedir? Pi çarpı r kare yirmi beş çarpı yüksekliğimiz üç. Şimdi bunları çarptığımız zaman burası yetmiş beş geldi. yetmiş beş ile üçü çarptığımız zaman iki yüz yirmi beş şeklinde geldi cevabımız. Taban alanı çarpı yükseklik bu kadardı. Şimdi yüzey alanına gelelim. Alan yazalım buraya da. Alanımız ne olacak? Bir kere alt kapakla üst kapak, bu sefer oradan başlayacağım. Pi r kareden yani üç çarpı r kare yirmi beş gelecek. Bir de altında var aynısından iki ile çarptım. Artı bir de yan yüzey alanlarını bulmam lazım benim. Şimdi yan yüzey alanını bulurken şurası zaten uzun kenar olacaktı. O da nedir uzun kenarınız? iki çarpı pi çarpı r çarpı bir de yükseklikle çarpmam gerekecek. Yükseklik yani aslında yükseklik değil kısa kenar oluyor üçgenin. Bunların çarpımlarını istemiş bizden. Burası yüz elli şeklinde geldi. Artı burası da doksan şeklinde geldi. Bunların toplamları da iki yüz kırk şeklinde geldi arkadaşlar. Yüzey alanları iki yüz kırkmış. Hacimleri de iki yüz yirmi beş şeklinde geliyormuş. Anlaştık mı? Evet, bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Ya da yapalım mı? Kalsın mı? Dur bakalım. Kaç tane sorumuz kalmış ona bir bakalım arkadaşlar. Ya da devam edelim. Bir soru daha çözeriz bence ya. Geri kalan e, soru çözümüne çok fazla sorumuz kalmasın da o da kısa bitsin diye. Hadi bakalım buna bir bakalım şimdi o zaman. Yarıçapı beş metre olan büyük silindirden yarıçapı iki metre olan silindir çıkarılırsa oluşan şeklin hacmi ne kadar olur? Şimdi ben buradaki büyükten içeride böyle oyup çıkartıyorum. Çıkarttığım zaman kalan şeklin hacmini istiyor. Aslında ben büyük olan hacimden küçük olan hacmi çıkartıp alacağım. Bu kadar. Aslında matematiksel olarak yapacağımız şey bu. Şimdi büyüğün yarıçapı beş ya. E, hacmi nasıldı? Pi çarpı r kare çarpı h'tı. O zaman yazalım. Pi'yi üç alalım. R kare dediğim beşin karesi yirmi beş. Yüksekliğimiz ne? Yükseklikle ilgili bir bilgi, bilgi vermemiş. Ona h diyelim. Ya da biz kendimiz sayı verelim mi? Kendimiz bir sayı verelim ya. on diyelim buraya da hadi. Anlaştık mı? Değişiklik olsun. on ile çarptım. Daha sonrasında ben bundan neyi çıkartacağım? İçerideki küçük olan kısmı çıkartacağım. Onun yarıçapı kaçmış? ikiymiş. Şimdi o zaman pi çarpı r kareden dört gelecek. Yüksekliğimiz yine on. Ben bunu çıkarttığım zaman otomatikman nereye bulacağım? Geri kalan kısmın hacmini bulmuş olacağım. E şimdi işlem yaptığımız zaman buradan şurası yetmiş beş geldi. yedi yüz elli şeklinde gelecek. Eksi burası on iki, yüz yirmi şeklinde geldi. Çıkarttığınız zaman da altı yüz otuz birimlik bir birim küplük hatta bir alan, e, hacim geldi arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Aslında zor konu değil. Sadece birazcık soru çözmeniz lazım. Pratiğinizi arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere o zaman. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.